Bunları bir kere dene. Artık hep bu şekilde yapacaksın. Elinize bir gazoz kapağı alın ve sarımsaklarınızın ucuna batırıp çekin. Böylece sarımsaklarınızı kolayca soymuş olacaksınız. İçeceklerinizi taşımanın en kolay yolu izle bakalım. Bir içeceği poşete yerleştirin ve poşetin geri kalan kısmını çevirin. Öbür kısma ise öbür içeceği koyun, böylece çok rahat taşıyabilirsiniz. Şişeyi dolaptan çıkarmaya üşeniyor musunuz? Kapağı hafifçe açın ve altına bardağınızı yerleştirin. Bardak dolunca hemen kapağı kapatın. Kanatlarınızın eklem yerlerinden bükün ve ortadaki kemikleri çıkarın ve mükemmel bir şekilde yemeğinizi hazırlayın. Afiyet olsun. Bir poşeti yere koyun ve yarısını yere bantlayın. Daha sonra bir elinizle poşeti tutun, öbür elinizle fırçayla yerdeki çöpleri poşete doldurun. Sonrasından bandı çıkarıp poşeti atabilirsiniz. Çoraplarınızı eskisinden daha iyi yapmak çok kolay. Çorapınızı bir su şişesine geçirin ve çorapın üzerine biraz deterjan gezdirin ve iyice fırçalayın. Duruladıktan sonra mis gibi kokacaktır. Eski bantlarını sökmek sizi bıktırdıysa artık rahatlayabilirsiniz. Bir kaseye karbonat, beyaz likör, gül suyu ekleyin ve karıştırın, daha sonra ılık su ekleyin. Bezinizi batırın ve üç dakika bekletin. Şimdi kolay bir şekilde bantları sökebilirsiniz. Nereden izliyorsan yorumlara yaz, bir dahaki videoda bir selam çakalım. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutma.